Merhaba canım anneler. Biraz çocuk ayakkabısı seçerken size kolaylık sağlayacak bazı ipuçlarından bahsetmek istiyorum. Çok zor bir şey çocuk ayakkabısı seçmek. Ayağına oldu mu olmadı mı anlamıyoruz. Yani bu tür çok kolay giydirilen ayakkabılara gitmenizi zaten öneririz. Çok önemli bir ipucu, çok da kolaydır. Giydirdikten sonra şöyle hafif bir topuğundan çekin. Şöyle aşağı doğru. Onun çok hafif oynaması lazım. Yani çok çok sabit yapışık gibi durmaması gerekiyor. Bir kere çocuk kesinlikle keyifliyken ayakkabı giydirmeniz, denetmeniz gerekiyor. Çünkü keyifsizse başından savmak isteyecek o şeyi. Sizi daha sonra zor durumda bırakacak. Bilek kısmının yastıklı olması çok çok önemli. Şöyle bakın. Yastıklı bilek tutar ve sıkıştırmaz. Ayağını ölçtükten sonra bir kere iki ayağını ayrı ayrı ölçün. Çünkü onlar da bizim gibi bir ayakları diğer ayaklarından farklı olabiliyor. Baş parmaktan 10-15 milim, yani çocuğun kendi parmağı kadar bir boşluk olması lazım. Yani siz serçe parmağınızı koyarak bunu eşitleyebilirsiniz. Öyle bir boşluğu olması lazım. Bir de şöyle yan tarafını, ayakkabının ayasını şöyle bir sıkıştırın. Şöyle bir boşluk olması gerekiyor. Yani ayakları onların daha geniş ve etli olduğu için yanlara dayanmaması da çok önemli. Aslına bakarsanız bütün bunlar olduysa ve keyfi de yerindeyse, şikayet de etmiyorsa o ayakkabı ona olmuş demektir. Bir gözleyin bakalım, bir dolanıyor mu? Her zaman değiştirme hakkınız olsun. Onu da konuşun satın aldığınız yerle. Çünkü o zaman oldu der, 2 saat sonra canım yanıyor der. Bunları hep hesaba katın. Sorularınız için her zaman bize yazabilirsiniz. İyi günler.